Selam arkadaşlar. Şimdi bu Japonlar, Çinliler, bütün Korelisinden tut da hepsine kadar. Şimdi bu balıklar var ya, bunlar Allah'ın öküzleri diyeyim ben yani. Allah bunlara bu veli nimeti bunlara vermiş ama bize de vermiş de biz almasını bilmiyoruz. Şimdi bu balık var ya arkadaşlar, bu balık bunlarda zebil gibi her gün et yiyorlar bunlar. Milyar nüfusu var bunların, milyarca. Kudurdular, yiye yiye yarıldı, patladılar bu ton balıkları, ton, ton balıkları. Ama bu balıkların yerini ben biliyorum. Bunların yeri okyanusta. Bizim okyanusa hudutumuz yok. Biz ancak şöyle şu parmağımın çeyreği kadar, affedersin çocuk pipisi kadar diyeyim, İstavrit, hamsi, onların, onlar kalmış bize. Başka bir şey yok memlekette. Memlekette balık yok. Barbunyalar şu kadar. Onlar bunlar bu kadar. Bunlar yarım ton büyüklüğünde balık avlıyorlar. Gır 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 makinalarla löp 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 löp. Ekmek fiyatına ucuz. Upucuz. Löp löp et yiyorlar, balık yiyorlar. Sürekli dolu dolu. Dolu diyorum sana, her yer balık. Nasıl kesiyor bak. Bak bak bak, etlere bak. Bizimkiler bir kilo et alıyor, maaşının yarısı gidiyor. Bak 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 bak. Bak nasıl yiyorlar, bak şunlara bak. Bakın ya, of of of, ete bak, ete bak hele bak, sırf kıpkırmızı et. Bunlar bizde yok. Bu Akdeniz'de kalmadı. Benim gençliğimde Boğaz'da kılıç balığı tutarlardı arkadaşlar. Orkinos, kılıç. Dev gibi balıklar, iki yüz kiloluk, iki yüz elli kiloluk balıklar yakalardık biz. Tutardılar Celal reisler, o reisler, bu reisler, ne balıklar. Şimdi bir tane kalmadı balık.
Ama bu okyanusta dolu. Dolu balık. He, ne yapacağız? Okyanus, denizler herkesin malıdır arkadaşlar. Herkesin malı. Büyük gırgırlar savaş gemisi şeklinde hazırlayacağız ki bize saldırır bu şerefsiz Koreliler, Moreliler, onlar bunlar, Çinli minli. Niye geldin burada tutuyorsun niye? Okyanusta tutuyorum kardeşim. Ateş etti mi cevabını vereceksin yani. Askeri ordunun askeri düzende balıkçı gemileri üretmemiz lazım. altmış altmış beş tane. Büyük dev gemiler. Her türlü makinalı tüfek, top, büyük füzeleri olan gemiler. Ha, savaşa gider gibi balık avlayıp gelmemiz gerekiyor. Yoksa batırırlar gemiyi orada. Savaş düzeninde Aselsan'ın hazırladığı en modern gemiler yapılması lazım. Balıkçı gemileri, balıkçı. Gır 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 gır. Bu Dardanel ton balıklarını tepeleme tepeleme altmış tane birden gidecek, doldurup getirecek, durmadan gelecek memlekete. Tepe tepe balık gelsin, balık. Her ilçeye bir tane balık buzhanesi, halka tezgah açılacak. Balıklar oraya istif oldu mu keseceğiz. Biz de bunlar gibi keseceğiz bak şöyle. Oh! Al bakayım Fatma Ana. Al bakayım Ayşe kadın. Balık yiyin biraz, balık. Kıtlık geldi, memleket aç. Bunlar domuz gibi yiyor. Kimin balıklarını yiyorsunuz? Okyanusta dolu, dolu. O balıklar geldi mahallelere, mahalle buzhanelerine dağılacak, millete dağılsın balık, balık. Her yer balık olsun. Şimdi bu balıkları bunlar yerken kılçıksız bunlar, hiç batmıyor. Löp löp yutuyorlar bunlar bu balıkları. Bizim halkımız, bizim insanlarımız yiyemiyor. Okyanusa açılamıyoruz. Devletin bu işe, Aselsan'ın çok savaş gemisi şeklinde balıkçı tekneleri hazırlayacak. Büyük, büyük, büyük böyle devasa, ağzına kadar silah dolu. Kendini savunan ağzına kadar balık doldurup doldurup Diyarbakır'a, Kars'a, Van'a, Ağrı'ya, Eleşkirt'e, İstanbul, İzmir. İstanbul'da mesela kaç tane var milletvekili bölgesi?
kırk beş tane falan herhalde. kırk beş yere buzhane açın. İzmir'de kaç tane var? Herhalde yirmi beş. yirmi beş buzhane de oraya. Diyarbakır'da kaç tane var? sekiz, dokuz. dokuz tane oraya açın. Antalya'ya, oraya, buraya, İzmir'e, Kocaeli'ne, efendim memleketin Trabzon'una, efendim memleketin her tarafına buzhane. Bu insan orada bir otuz bin kişi ekmek yer. otuz bin kişi çalışacak bu altmış altmış beş gemi. Dağıtanlar, buzhanede kesen, parçalayan, halka veren, verene, veren, verene, veren, verene, arabalar tıkır tıkır tıkır. Millet et yiyecek, balık, balık yiyecekler. Bakın şöyle yiyecekler, bakın bakın. Göstereyim ben size. Bak. Bak etlere bak, etlere bakın. Oy, oy, oy. Benim vatandaşım niye yemiyor bunları? Niye yiyemiyor elin Kübalısı, elin... Bak şu tipe bak. Tipe bak, balığı kesiyor lan. Bak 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 bak. Nasıl balıkları kese kese yutuyorlar. Agop'un kazı gibi. Agop'un kazı gibi balık yiyor hıyarlar. Kestik abicim, asabım bozuluyor. Ben bunlara dayanamıyorum.